Burada ben kaşık yapıyorum işte, bir gördüğünüz oklavalarım var, şeylerim var, hepsini burada yapamıyorum tabii. Makinede olanları köyde yapıyorum. Elde yapılan kaşıkları burada yapıyorum.
Peki kaşık yapmanın zahmeti nedir? Nasıl yapıyorsun?
Kaşık yapmanın zahmeti tabii özveri isteyen bir şey. Bu küçükten ben 56 sene oldu ustalığım, yaşım 66. 56 seneden bu yana yapıyorum. 10 yaşımdan beri aşağı yukarı. Bizim köyün, Alballar köyünün kültürü bu. Neye? Akşam Setten Hazretlerinin kaşık ustalarının türbeleri var bölgede. O tarihten bu yana Sakarya'nın Taraklı Alballar Köyü ile Kemaller Köyü'nün %100'ü yapar. Uğurlu Köyü ile Esenyurt köylerinin de %10'u yapar bu işi. Bu tarih ta o şeye dayanır. Ahmet Yesevi Hazretlerine dayanıyor yani. Onun kaşık ustalarının türbeleri var bölgede.
Zor bir zanaat.
Tabii şimdiki alıştıktan sonra her sanat zordur. Yani bir zorluğu da yok.
Çırak yetiştiriyor musunuz?
Tabii köyümüzün kültürü bu dedim ya. Şimdiki şu anda yalnız makinelerde yapıyoruz şeyleri. Peki aşağıdan elde yapılan azaldı, biraz azaldı yani.
Sizi yurt dışından bir yerden çağırmışlardı. Nereden?
İtalya'ya çağırdılar. Geçen senede, 2 sene önce de şeye çalıştım, Fransa'ya çalıştım. Zeytin dalından salata karıştırma çubuğu yaptım. Tabii fuarlara gidiyoruz. Bu sene de Kültür Bakanlığı sanatçısı yaptı. Kültür Bakanlığı davet etti. İstanbul'da Taksim'de kaldım 16 gün. Peki
Özelliği ne? Bu kaşığın özelliği ne?
bu kaşığın özelliği, şimdi kaşığın %100'ü kayın kaşığından yapılıyor. Eskiden biz kayından kaşığı köyde yapardık. Bu Taraklı ilçesinde yağlarlar, şu andaki vernik var ya, verniğin yerini tutardı. O doğaldı çünkü o boya. Neden yapılırdı? Kızılçam sakızıyla zeyrek yağının karışımından kaynada kaynada 2-3 gün kaynardı o. Oradan şu andaki verniğin şeysi, kıvamı olurdu. Ama o vernikten sağlıklıydı, doğaldı yani. Artı onunla yemek yenirdi. Şu andaki elimde kaşık zeytin. Zeytinden, dedelerimiz zeytinden yapıyorlar. Şimşirden olur kaşık. Zeytin ağacı, şimşir ağacı, ardaç ağacı, bunlar bakteri almıyor ve üretmiyor. Bununla yemek yenirken kalın bağırsak hastalıkları sorunu, ağız diş sağlığı sorunu yoktur Türkiye'de şu anda. Yani bu ağacın da özellikleri saydığım gibi bakteri üretmeyen bir ağaç. İşte Fransa'da o zeytin çubuklarını, salata karıştırma çubuklarını onun için yaptırıyor yani. Eğri böyle böyle sen elini almazsın ama o adam dedi doğallık önemli. Bakteri üretmediği için zeytin ağacı bakteri üretmediği için onlarla büyük restoranlarda salata karıştırıyorlar. Yani bu ağacın özelliği bu.
Bu sanat da o zamandan bu yana devam ediyor. Eskiden Bolu panayırına falan, panayırlara falan giderdik kaşık satma. Şu anda tabii ulaşım kolaylaştı her tarafa. Türkiye'nin her tarafına veriyoruz. Ağırlık İstanbul, Ankara, İzmir, Adana büyük şehirlere pazarlaması çok basit.
Kaşık yapmanın inceliği ne demek? Her usta kaşık yapar ama her ustanın yaptığı birbirine benzemez.
Şimdi bölgemizde 300 tane usta var. Ben 300 tane ustanın yaptığı kaşığı bilirim. Onlar da benim kaşığımı bilir. Çünkü her ustanın kendine göre bir kaşık yapışı vardır yani. Her kaşık birbirini tutmaz yani. Her ustanın kaşığı birbirini tutmaz. Ben şu anda yaptığım kaşıkla övünüyorum yani. Şu anda benim üzerime kaşık yapan bir usta yok. Yemek yemek üzerine. Ama yemek karıştırma kaşığı dediğim gibi makinelerde de oluyor. Artık herkes yapıyor onu. Ama yemek yeme kaşığı mesela daha şurada var. Bu bal kaşıkları falan, bunları falan yapmak zor. Çok zor bunları. Bunları yapmak zor. Onun için özen gösterilmek, özen yani itina ile yapılan kaşık daha güzel olur yani.
Peki bunları pazarlıyorsunuz değil mi?
Tabi burada satıyorum ben. Burada işte hem satıyorum hem üretiyorum. Dediğim gibi piyasaya da satıyoruz. Yani işimiz bu. Bunu dediğim gibi 56 seneden bu yana devam ediyoruz. Bizim geçimimiz, Alballar Köyü'nün geçimini %100 eskiden bundandı. 1990'lı yıllardan sonra ben muhtarlık da yaptım. Orköy hayvancılık projeleri yaptırdık. Ondan sonra biraz azaldı. Şu andaki şeyimiz, geçimimiz gene %60, %50 buna dayanıyor yani.